Hoş geldiniz çocuklar. Biz şimdi burada ne yapacağız? Aferin, hepiniz de bilgilisiniz maşallah. Şimdi ne yapıyoruz?
Yavaş çekinin.
Ebru nedir?
Sanat.
Sanat.
Gel gel.
Gel git.
Böyle.
Çizgi çekeceksiniz ortada.
Güzel oluyor. Şimdi bunu kağıda yapıştır.
Sonra tamam mı?
Bunu yaptıktan sonra beraber.
Tabii.
Burada mı duracak bunlar?
Yavaşça kaldıracağız.
Şöyle sıyırıp alıyoruz. Ve böylece çıkıyor. Bak.
Güzel.
Aferin. Her tarafına dağıt bunu. Aferin sana. Daha çekelim. Bir tane daha çekelim. Çek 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 çek. Aferin sana. Ne yapıyoruz? Şöylece döndürüyoruz. Buyurun. Tut burada. Aferin sana. İsmin ne?
Sude.
Sude. Suyun boyalarla dansı değil mi?
Evet.
Suyun kağıta hayat verişi.
İzi geçmesi için bastırıyorsunuz.
Evet. Döndürelim şöylece. Bu da farklı bir şekil olmuş. Şimdi unutulmaz.
Burada ilk defa ebru sanatını gördüm. Nasıl yapıldığını, nasıl yani hangi malzemeler kullanıldığını gördüm. Ve izlemesi o kadar keyifli olduğu kadar yapılması da o kadar keyiflidir umarım. Yani kültürümüze gelen şeyi görmek gerçekten çok güzel bir duygu ve çok güzel. Evet, çok güzel yani o kadar güzel yapıyorlar ki böyle hayallerimi ve ruhumu böyle içine kattım diyebilirim.
Bugün ebru sanatı yaptık. Yaparken eğlendik. Çok güzel bir sanattı.
İlk defa yaptın.
Evet, ilk defa yaptım. Böyle böyle yapa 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 gidecek.
Ebru sanatı bizim kültürümüz. Bunu biz yaşatmak için öğreniyoruz, yapıyoruz. Bugün burada abilerle yaptık.
Yapılış
Evet, yapılışı çok güzeldi, eğlendik, mutlu olduk.
eğlendik de. Mutlu oldunuz. Teşekkür ederim.